Uzak Şehir'in 49. bölümü bu akşam televizyon ekranlarını sarsmaya hazır. Saat tam 20.00'de başlayacak olan bu bölümde yıllardır saklanan sırlar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Küçük bir sahil kasabasında geçen hikaye artık nefes alacak delik bırakmıyor. Herkesin birbirine karşı kurduğu maskeler çatırdamaya başladı. Deniz kenarındaki o eski evin bahçesinde toplanan insanlar, birbirlerinin gözlerine bakarken bile yalan söylüyor gibi hissediyor. Elif'in elindeki mektup, bu bölümün en büyük fitilini ateşliyor. Kimse o zarfın içinden çıkacak kelimeleri tahmin edemiyor. Cem, yıllardır taşıdığı suçluluk duygusunu artık içinde tutamıyor. Sesi titriyor, elleri buz gibi. Ayşe teyze mutfakta kahve yaparken bile kulakları dışarıdaki konuşmalarda. O her şeyi biliyor ama suskunluğu bir duvar gibi. Kasabanın meydanındaki çınar ağacının altında bekleyen gençler, büyüklerin gölgesinden çıkamıyor. Murat'ın arabası farlarını yakmadan kasabaya giriş yapıyor. Kimse onun geri döneceğini düşünmemişti. Sırların açığa çıkması sadece birkaç cümleyle değil, bakışlarla, susuşlarla, yarım kalan cümlelerle oluyor. Deniz fenerinin ışığı bu gece her zamankinden daha soluk. Sanki o da korkuyor gibi. Selin'in gözyaşları bu bölümde ilk kez kontrolsüz akıyor. Kimse onu böyle görmemişti. Kamera kasabanın dar sokaklarında dolaşıyor, her köşede yeni bir yalanın izi var. Hakan Bey'in cebinden düşen eski fotoğraf, masanın üstünde duruyor. Kimse o fotoğraftaki kadını tanımıyor, henüz. Gece yarısına doğru kasaba sessizleşiyor ama içerideki fırtına büyüyor. Elif annesine bakarken gözlerini kaçırıyor. O bakışta binlerce soru saklı. Cem'in itirafı sadece bir kişiye değil, bütün kasabaya yapılıyor sanki. Ayşe teyzenin yıllardır sakladığı kutu bu bölümde açılıyor. İçinden çıkanlar herkesi şoke ediyor. Murat kapıyı çalarken eli titriyor. O kapının arkasında ne bekliyor, kimse bilmiyor. Denizin dalgaları bu gece kıyıya vururken sanki bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Selin'in telefonuna gelen mesaj, her şeyi değiştiriyor. Tek bir cümle. Kasabanın yaşlıları kahvehanede oturmuş, geçmişten bugüne uzanan hikayeleri fısıldaşıyor. Hakan Bey'in sesi bu bölümde ilk kez kırılıyor. O sert adamın içinde bir yerler çatlıyor. Elif'in odasındaki ayna, ona artık yabancı birini gösteriyor. Cem dışarı çıktığında yağmur başlıyor. Sanki gökyüzü de ağlıyor. Ayşe teyze dua ederken kelimeler boğazında düğümleniyor. Murat'ın bavulunda sadece elbise yok, yılların yükü var. Selin kapıyı açtığında karşısında beklediği kişi değil, bambaşka biri duruyor. Kasabanın sokak lambaları titriyor, elektrik kesintisi gibi değil, duygusal bir kesinti gibi. Deniz fenerinin tepesindeki ışık bu kez düzensiz yanıp sönüyor. Elif mektubu yırtmak istiyor ama elleri izin vermiyor. Cem'in gömleğinin yakası terden sırılsıklam. Ayşe teyzenin mutfağındaki saat durmuş gibi, zaman yavaşlıyor. Murat kasabanın girişindeki tabelaya bakıyor, hoş geldiniz, ama belki de hoş bulmadık.
Selin'in saçları rüzgarda savrulurken gözleri dolu dolu. Hakan Bey sandalyesinde doğruluyor, sanki yıllardır oturduğu yerden kalkacakmış gibi. Kasabanın çocukları bile bu gece uyumuyor, büyüklerin fısıltılarını duyuyorlar. Denizin kokusu bu bölümde daha ağır, daha tuzlu. Elif'in parmağındaki yüzük bu gece ilk kez çıkarılıyor. Cem'in itirafından sonra odada derin bir sessizlik oluyor. Ayşe teyze o sessizliği bozmak için çay dolduruyor, fincanlar titriyor. Murat'ın arabasının motoru hala çalışıyor, kaçmaya hazır gibi. Selin'in telefonu bir kez daha titriyor, bu sefer cevap yazmıyor. Hakan Bey'in gözleri uzaklara dalıyor, sanki başka bir hayata bakıyor. Kasabanın meydanındaki çınar yapraklarını döküyor, mevsim dışı. Deniz fenerinin ışığı bir an tamamen sönüyor, sonra yeniden yanıyor. Elif mektubu masaya bırakıyor, ellerini yüzüne kapatıyor. Cem kapıya doğru yürüyor ama geri dönüp bakıyor. Ayşe teyze, artık yeter, diyor, sesi kısık ama kararlı. Murat kasabanın içlerine doğru yürüyor, adımları ağır. Selin aynaya bakıyor, sanki kendini yeniden tanımaya çalışıyor. Hakan Bey'in elindeki bardak düşüyor, cam kırılıyor. Kasaba bu gece uyumuyor, sırlar uyanıyor. Denizin dalgaları kıyıya vurdukça daha yüksek ses çıkarıyor. Elif'in gözyaşları masaya damlıyor, kağıdı ıslatıyor. Cem dışarıda durup gökyüzüne bakıyor, yıldızlar bile saklanıyor. Ayşe teyzenin duası bu gece yarım kalıyor. Murat kasabanın son sokağında duruyor, nefes alamıyor gibi. Selin kapıyı kapatıyor ama kilitlemiyor. Hakan Bey kırılan bardağın parçalarına bakıyor, sanki kendi kalbine bakıyor. Uzak Şehir bu akşam 20.00'de sırların en çıplak haliyle ekrana geliyor. Ve kasaba, o andan sonra bir daha asla eskisi gibi olmuyor.